Bugün muhabbet kuşunuza konuşmayı en hızlı ve etkili şekilde öğretmenin bilimsel yollarını paylaşıyorum. Eğer kuşunuzun konuşma yeteneğini artırmak ve kısa sürede kelimeleri öğrenmesini sağlamak istiyorsanız doğru yöntemleri bilmeniz çok önemli. bir. Kısa ve net kelimelerle başlayın. Araştırmalar gösteriyor ki muhabbet kuşları kısa, net ve tek kelimeleri öğrenmede daha hızlıdır. Örneğin merhaba, evet veya kuşunuzun adını kullanabilirsiniz. Uzun cümlelerle başlamak kuşun dikkatini dağıtır ve öğrenme sürecini yavaşlatır. iki. Tekrar ve ritim çok önemli. Kuşlar ritmi ve tekrarları çok sever. Her gün aynı saatte kısa tekrarlar yapın. Örneğin günde iki üç kez onar dakika boyunca belirli kelimeleri tekrarlayın ya da telefonunuzdan diğer kuşların konuşma videolarını dinletin. üç. Pozitif pekiştirme kullanın. Bilimsel çalışmalar ödüllendirme yönteminin öğrenmeyi hızlandırdığını gösteriyor. Kuş kelimeyi doğru söylediğinde küçük ödüller veya sevgi gösterileri kullanın. Bu motivasyonunu artırır ve kuş daha hevesli olur. dört. Doğru ses ve tonlama. Muhabbet kuşları ses tonuna ve vurgulara dikkat eder. Yumuşak ve sakin bir ton kullanmak kuşların kelimeleri doğru şekilde öğrenmesine yardımcı olur. Aşırı yüksek veya sinirli sesler öğrenmeyi engeller. beş. Kısa ve sık seanslar yapın. Uzun eğitim seansları kuşu yorabilir. En etkili yöntem günde birkaç kısa seans yapmaktır. Her seans beş on dakika arasıdır. Bu kuşun öğrenme sürecini hızlandırır ve kafeste strese yol açmaz. altı. Sosyal öğrenme ve modelleme. Kuşlar birbirlerinden de öğrenebilir. Eğer birden fazla kuşunuz varsa konuşmayı öğrenen kuşu model olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca insan sesini duymak ve etkileşimde bulunmak öğrenmeyi güçlendirir. Özetle kısa ve net kelimeler kullanın. Tekrarı ve ritmi aksatmayın. Pozitif pekiştirme uygulayın. Sakin ve doğru tonlama yapın. Kısa ve sık seanslarla çalışın. Sosyal öğrenmeyi destekleyin. Bu adımları düzenli uyguladığınızda muhabbet kuşunuz en geç iki hafta içinde ilk kelimelerini söylemeye başlayabilir ve konuşma yeteneği giderek artar.